Merhaba, hoş geldiniz. on üç Ocak iki bin yirmi bir saat sekizde yirmi üç derece Oğlak Burcu'nda yeni ay birinci evde gerçekleşecek. Toprak elementi ağırlıklı bir yeni ay yaşayacağız. Dominant gezegen Satürn. Satürn Altair sabit yıldızı ile kavuşumda. Üzüntüler ve hayal kırıklığı yaşayacağımızı bize gösteriyor. Mars, Satürn karesi yaklaşan açı içerisinde. Mars'a baktığımız zaman ise Mars, Tile sabit yıldızı ile kavuşumda. Ptolemy'e göre Satürn ve Mars doğasında olan bir e, sabit yıldız. Eskiler tarafından bu yıldız göründüğünde dünyaya zehir saçtığı söylenmekteydi. Sabian sembolüne baktığımız zaman ise Sabian sembolde e, savaşta cesaret için iki ödül alan bir askeri gösteriyor. Anlamı ise şu şekilde: kendiniz için hedefler belirlemeli ve gerçekten önemli olan konulara odaklanmamızı sağlamakta. Endişe ve kaostan kurtulmamız için bize fırsatlar sunuyor. En katı ve baskıcı ortamda nasıl hayatta kalacağımızı öğrenmemiz gerektiğine işaret ediyor. İki ödül her iki tarafın da kazanmamasından bahseder. Kazanan yok, kaybeden yok. Etkilenecek evler, altı tane evimiz etkilenecek durumda. Ee, yeni ay öncelikle birinci evimizde olacak. Halk, halkın sağlığı, ülkenin durumu. İkinci ev devletin hazinesi, ekonomi, bankalar. Üçüncü ev hisse senetleri, gazetecilik, öğretmenler, haberleşme. Dördüncü ev madenler, tarım, emlak. Beşinci ev yöneticiler, turizm, eğlence yerleri, ülkenin gençlerine işaret etmekte. Altıncı ev çalışanlar, lokantalar, halkın sağlığı, ordu, hemşireler ve doktorlar. Bu yeni ay da bize bu konularla uğraşacağımızı gösteriyor. Evet, burç bazına geldiğimiz zaman ise sevgili koçlar, sizin e, yeni ay kariyer evinizde gerçekleşiyor. Destek alacağınıza işaret ediyor. Kariyerinizde köklü değişimlere gidebilirsiniz. Yalnız maddi e, olarak e, dikkat etmeniz gerekiyor. Para ile ilgili bir takım problemler, sorunlar karşınıza çıkabilir. Evet, sevgili boğalar, siz bu yeni aydan etkilenecek olan burçlardansınız. Yeni ay Toprak Burcu'nda gerçekleşiyordu. Siz de bir toprak burcu olarak bu yeni aydan etkilenecek olanlardansınız. Kariyerinizde bir takım sorunlar ile karşılaşabilirsiniz. Size tavsiyem e, öfkelenmemeye dikkat edin, öfkeden uzak durun. Sevgili ikizler, gelirinizde bir takım e, artışlar gözleniyor. E, eğitim ve seyahat konularında bilhassa uzaklara yapacağınız seyahatlerde e, kısıtlamalar ile karşılaşabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili bir takım beklentiler içindesiniz ama bu beklentiler e, sizi üzebilir, beklediğiniz gibi sonuçlanmayabilir. Sevgili yengeçler, öncelikle e, arkadaşlarınız ile bir takım sorunlar uzun zamandır aslında e, sizinle birlikte, yani bu sorunları yaşıyorsunuz ve bu sorunlar maalesef e, devam edecek. Size tavsiyem e, mesafenizi koruyun, araya bir mesafe koyun, bir e, süre onlardan uzak durun. Hatta yeni sosyal e, ilişkilere girmenizde yarar var. Yatırım konusunda e, büyük adımlar e, atmamaya gayret gösterin ve her duyduğunuza da lütfen inanmayın. Sevgili aslanlar, sağlık ve iş alanında gerçekleşecek bu yeni ay. Mars-Uranüs kavuşumu sizin iş alanınızda gerçekleşiyor. İstikrarlı olmanızda yarar var. Sevgili Başaklar, iş hayatınızı muhafaza etmeye çalışın derim. Aşktan yana şansınız var, şanslısınız bu dönemde ama bunu ertelemenizde yarar olduğunu düşünüyorum. Sevgili teraziler, ev almayı düşünüyor olabilirsiniz. Uygun bir zaman için zaman mıdır sizin için? Evet, uygun bir zamandır. Ev alma girişiminde bulunabilirsiniz. Aşk hayatınızda sorunlar ile karşılaşabilirsiniz. Sorunlar olabilir. Mart ayına kadar beklemenizde yarar var. Sevgili akrepler, sizin e, para ile ilgili e, sorunlarınız var. Hepimizde olduğu gibi, ülkemizde ve dünyada da olduğu gibi hepimizi maalesef e, parasal konularda e, sıkıntıya sokuyor. İşinizde pürüzler ile karşılaşabilirsiniz. Harcamalarınıza dikkat edin. Sevgili yaylar, sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. İş hayatınızdaki gerilimlerden lütfen uzak durun. Uzak durmanızda yarar var. Evet, sevgili oğlaklar, sizler e, birinci evinizde gerçekleşir zaten bu yeni ay e, sizin birinci evinizi etkiliyor. Dış görüntünüzde bir takım değişikliklere gitmek isteyebilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. Mars ve Uranüs sizin beşinci evinizde gerçekleşiyor. Evet, şanslısınız ama yine de parasal konulara dikkat etmenizde yarar var. Yakın çevre ile ilgili ilişkilerinizde e, hayal kırıklığına da uğrayabilirsiniz. Sevgili kovalar, yeni bilgilere kendinizi açacaksınız. Yeni bilgilerle kendinizi donatacaksınız. Yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Aile içinde bir takım sorunlarla e, karşılaşmanız söz konusu. Bunlara dikkat edin. Sevgili balıklar, e, sizin e, biraz kendinizi geri çekmeniz gerekiyor. İnzivaya çekilmenizde yarar var. Kariyer ile ilgili düş kırıklığı yaşayabilirsiniz.